Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar 46 günde AYT kimyayı fulleriz diye yola çıktık biliyorsun seninle. Ve çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bak şu anda günün ikinci videosundayız. Ve neyi anlatacağız? Artık derişim pillerini, yani pillerin son videosunu size anlatmak istiyoruz. Dersin sonunda gene sizlere ne var? Ödevler var. Bu ödevleri yapacaksınız ki ben zaten hepsini çözdüm. Sizlerden de çözmenizi bekliyorum. Çözemediklerinizi kare koddan okutacaksınız soru bankasından ve direkt çözümlere gideceksiniz. Bunlar güzel çalışmalardır diye düşünüyorum gençler. Ne yapalım tabii ki? Haydi bakalım konumuza geçelim ama öncelikle video ders notları kitabından da sayfa 129 açmayı ihmal etmeyelim. Dersimize gençler başlıyoruz. Evet. Ne göreceğiz dersimizde? Anot ve katot belirleyeceğiz öncelikle. Seyreltme, deriştirme ve pil potansiyelinin hesabını yapacağız. Daha önce biz yapmıştık aslında ama derişim pilinde değil, normal pillerde yapmıştık. Normal pil deyince şöyle bir şey oluyordu değil mi? Mesela biliyorsun ki burada bir kap vardı. Diğer tarafta bir tane kap vardı. İşte atıyorum ki X metalini buraya daldırıyorduk. İşte Y metalini de buraya daldırıyorduk biliyorsun ki. X metalinin olduğu tarafa işte X artı iyonları çözeltisi, Y'nin olduğu tarafa da Y artı çözeltisi falan yapıyorduk ve bunları birbirine bağlıyorduk. Tuz köprüsü falan vardı filan filan değil mi? Şimdi burada şöyle bir şey var. Acaba elektrotlar aynıysa ne yapacağız? Atıyorum burası X ya. Ben burayı da mesela X yapsam. Yani şurası X olsa X olsa. O zaman ben kime göre aktifini bileceğim? Aktifini bilemem ki. Hani hatırlarsan X ve Y olduğunda aktif olanı anota yazıyorduk. Elektron oradan oraya akıyordu. Şimdi gençler böyle piller de var. Yani elektrotlarının aynı olduğu, burada X, X metalleri gibi düşün. Fakat elektrotların daldırıldığı çözeltilerin derişimlerinin farklı olmasıyla hazırlanan buradaki olayımız var. Yani atıyorum mesela burası 1 molarken burası 0.01 molar gibi. Tamam mı? Olay bu. Yani olay bu şekilde olacaktır. Derişimlerini biz burada ne yapacağız? Değiştireceğiz çözeltilerimizin, tamam mı? Peki olay ne? Derişimi küçük olan taraf anottur. Evet, bu anotta ne oluyor zaten? Yükseltgenme oluyor. Bu değişmez. Derişimi büyük olan tarafta katottur. Burada ne oluyor? İndirgenme oluyor. Hani bak biliyorsun ya, kelimemiz ne? Kimya değil mi? Şifremiz kimya. Hatırla bak, bunu unutma. Evet, katotta indirgenme, yükseltgenme anotta. Bu değişmiyor zaten. M de zaten benim ismim Murat Hoca değil mi? Biliyorsun. Evet, devam edelim. Şimdi çözeltilerin derişimleri eşitlendiği zaman pil artık çalışmaz. Yani sistem ne yapıyor? Dengeye geliyor. Yani sistem derişimleri eşitlenene kadar çalışacaktır. Hadi bakalım bunu daha iyi anlayacaksın. Devam edelim. Örneğimize bakalım. Şimdi ne yapmışız? Bak görüyorsun ki çinko elektrotu çinko çözeltisine daldırmışım. Gene çinko elektrotu çinko çözeltisine daldırmışım. Yani elektrotlar aynı olduğu için zaten aynı maddenin yani yükseltgenmesi, indirgenmesi bakılamayacağına göre hani burada aktifliğe göre biz anot katot belirleyemeyiz. Ne yapıyoruz? Derişimlere bakıyoruz. Derişimi 0.1 molar, derişimi 1 molar. He, o zaman şöyle bir şey var. Derişimi küçük olan anottur. O yüzden birinci tarafı ne oluyor? Anot oluyor. Evet, yani burası anot olacak, yazalım.
İkinci taraf ise derişim büyük olan tarafta katot olacak. Tabi anotta biliyorsun ki yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Dolayısıyla birinci kap anot olduğu için orada yükseltgenme olması lazım. Ne olacaktır bak? Buradaki elektronlar, bu kapta bu elektronlar var ya bu metal çubukta. Bu metal çubukta bulunan bu elektronlar iletken tel vasıtasıyla hop bu çözeltiye doğru akacak. Yani o zaman birinci kapta şu tepkim olacak. Yükseltgenme çinko katısından, evet, çinko artı 2 iyonlarına bir yükseltgenmeyi biz yaşayacağız, göreceğiz. İkinci kapta ise bu çözeltide bulunan Zn artı 2 iyonları diğer metalden gelen elektronları kaparak çinko katısına dönüşecektir. İşte olay bu. Pekala, bunu böyle gördükten sonra ben bunu nasıl söyleyeceğim? Bak sana şunu anlatmak istiyorum. Bak şimdi. Derişimi küçük olan anot, derişimi büyük olan katot, değil mi? Görüyorsun. Bu pil ne zamana kadar çalışır sence? Bak şimdi anot tarafı, yani şu tarafta ne oluyor? Yükseltgenme oluyor. 0.1 molardı ya. 0.1 molar, 0.2 molar, 0.3 molar, bunun derişimi artmaya çalışıyor. Burası da katot tarafı. Bu da derişimi azaltacak. Çünkü bu da indirgeniyor. 1 molardı burası. 1 molardan işte 0.9, 0.8 diye azalmaya çalışacak. Yani bak burası 0.1, burası 1'di. O zaman bak anot yükseltgenerek derişimini artırır. Katot da derişimini azaltır. İkisi derişimlerine eşitlendiği anda pil artık durur. Yani sistem derişimleri eşitlenene kadar çalışır. Bunu unutmuyorsun. Şimdi peki ben bunun pil potansiyelini nasıl hesaplarım dersek, bak bizim burada Nernst eşitliğim vardı biliyorsun ki, bunu hatırla değil mi? Şimdi bak çinkonun yükseltgenme olayı şu. Birinci kapta ne oluyordu? Çinko yükseltgeniyor zaten. Evet, evet biliyorsun ki bunu böyle söyleyeceğiz. İkinci kapta Zn artı 2 ne yapıyordu? İndirgeniyordu. Evet. Bunu böyle söyleyeceğiz. Şimdi bak bunun E0'ı zaten 0.41 volt. Bununki de eksi 0.41 volt. Dolayısıyla burada hani E0 değerleri yani standart koşullarda 0 olmuş olacak. Zaten bak standart koşul değil ki, derişimleri birbirinden farklı. O zaman bu formülü şuraya almayacağım. Buraya 0 alacağım ve devam edeceğim bak. Olay şu: E pil eşittir 0 eksi 0.0592 bölü N çarpı log Q. Q dediğimiz şey ürünler bölü girenler. Yani anotun derişimi bölü katot derişimi olarak yazacağız. Yani o zaman pil potansiyelimiz biz ne yapıyoruz derişim pilini? Şöyle yazıyoruz. Eksi 0.0592 bölü N çarpı log Q, yani Q yazayım ben. Siz anot bölü katot ya da seyreltik bölü derişik de yazabilirsiniz, düşünebilirsiniz yani. Bunu bu şekilde denge olarak belirtiyoruz. Hadi bakalım sorular yapalım. Daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi elimizde görüyorsunuz ki bir pil şeması var. Ne yaptık? Bakır elektrotları daldırmışız. Evet bak burada bakır, burada bakır ve derişimleri birbirinden farklı. Ha, bu bir derişim pili olduğunu anladım şu anda. O zaman derişim pilinde olay neydi? Derişimi küçük olan anottu. Bak derişimlere bakmazdık normalde. Bak burası bakırken atıyorum burası başka bir metal olsaydı derişimlerine bakmıyorduk. Aktifliklerine bakıyorduk. Orada karıştırma. Burada ise ne yapıyoruz? Aynı metal olunca otomatikman derişimlerine bakıyoruz ve derişimi küçük olan tarafa biz anot diyoruz. Çünkü 0.1 daha küçük. Diğer tarafa da biz katot diyeceğiz.
Bu pil çalışır mı? Evet çalışır. Çünkü derişimi küçük olandan derişimi büyük olana doğru hop elektron akacak. Bu devre çalışacak. Peki diyor ki ben buradaki pil gerilimini sıfır yapmak için acaba ne yapmam gerekir? Bu pili durdurmak istiyorum. Şimdi B kabına 200 ml su ilavesi yaparsam ne olur? Şimdi B kabında zaten 0.2 molarlık çözeltimiz var. Şimdi bak şöyle ki M eşittir N bölü V formülüm var biliyorsun ki. Elimizdeki bak şimdi şöyle bir şey. Senin hacmin 200 mililitreydi zaten biliyorsun ki. Sen buna 200 daha ilavesi yapıyorsun. Otomatikman bak şöyle bir şey düşünebilir misin? Hani M1 çarpı V1, M2 çarpı V2 formülünü de düşünebilirsin aslında. Başlangıç derişimin 0.2 molardı. Başlangıç hacmin 200 mililitreydi. Son derişimin ne olur? Son hacmin 200 artı 200'den 400'e çıktı. Otomatikman buranın derişimi ne olur? 0.1 molara düşer. Burası da 0.1 molar. Bak burası 0.2 iken artık 0.1'e düştüğüne göre ikisinin derişimi eşitlendiği için de o zaman burada pil çalışmaz. Evet bu uygun. Pili durdurmak için uygun. Peki A kabına 200 litre su ilavesi yaparsan ne olur? O zaman bak şimdi şurayı temizleyelim. Aynı mantığı düşünelim. Ha, neydi olayımız? M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2. Bak başlangıç derişimimiz 0.1 molardı A kabında ve hacmi 200 mililitreydi. Sen derişimi ne yapıyorsun? 200 daha ilavesi yaptın. 400 yaptın yani hacmini. Otomatikman derişim yarıya düşer. Yani 0.05 molara gelir. He bak 0.1'den 0.05'e geldi. Bu pil var ya, o daha da çok değişir. Daha da çok fazla çalışır. Çünkü anotun derişimini azalttın. Yani amacımız şuydu, hatırla bak şimdi. Anot buydu, katot buydu değil mi? Şimdi bunlar eşitlenince pil çalışmıyor zaten. Şimdi sen anotu daha da aşağı götürürsen bunların eşitlenme durumu daha da böyle zorlaşacak. Dolayısıyla pil potansiyelimiz artacak. Yani anot derişimini azaltırsak ya da katot derişimini artırırsak ne olur bu durumda? Pil potansiyeli artar. O yüzden burada pil çalışmaya devam eder. Hatta daha iyi çalışır. A kabından 100 mililitre çözelti almak. Bak çözelti diyorsak eğer, çözelti içinde ne var? Hem çözücü var hem de çözünen var. Yani burada derişimimiz değişmez. O yüzden pil çalışmaya devam eder. Aynı kuvvetle, aynı potansiyele devam eder. Yani mesela şekerli bir çayımız var diyelim. İçiyoruz. İçince tadı mı değişiyor? Değişmiyor değil mi? Nedir? Çünkü çözelti o aslında. Her yudumda içine çözünen de geliyor, çözücü de geliyor. Aynı oranda geldiği için de o çözeltimizin tadı değişmiyor. O yüzden bu durumda bu ifademiz de olmaz. Hangisi doğru? Yalnız bir A şıkkımız geldi. Diğer sorumuzdayız. Bak görüyorsun ki burada çinko var. Burada da çinko var. Yani bir derişim pilinden bahsediyoruz ki. Bak derişimleri birbirlerinden farklı. Süper. Hatta ne diyeceğiz o zaman? Derişimi küçük olana biz anot diyeceğiz. Diğer tarafa ise katot diyeceğiz. Bak hangisi yanlıştır diye sormuş. İkinci kap anottur. Evet doğru. İkinci kap anottur. Evet çünkü onu derişim küçük olduğu için belirledik. Birinci kapta zamanla ne olur diye bakarsak bak birinci kapta şu olur aslında. İndirgenme olur. Birinci kapta şu olur. Bak birinci kapta şu olur. Zn artı 2 iyonları 2 elektron alarak Zn katısına gelir. Evet. Birinci kapta bu olur. İkinci kapta ise ne olur? Tam tersi olur. Zn, Zn artı 2 iyonlarını yükseltgenir.
Dolayısıyla bu durumda Zn artı 2 iyonları birinci kapta elektron kazandığı için otomatikmen derişimini azaltır. O yüzden bu da doğru geldi. Peki bak bunun aslında pil şema gösterimi de yapabilirim. Hani anot bölü katot yazıyorduk ya, anot yazıyorduk biliyorsun ki. Çift çizgi yazıyorduk, katot yazıyorduk. Onu da göstereyim ben sana istersen. Anot tarafı çinkonun yükseltgenmesi. Çinko ne yapıyor? Çinko artı 2'ye yükseltgeniyor. Derişim burada 0.01 molar olarak yazıyoruz. Diğer tarafta ise katotta indirgenme olacak. O da çinko artı 2 iyonları ne yapıyor? 1 molarlık çözelti ne yapıyor? Zn'ye indirgeniyor. İşte bak bunu böyle gösterebilirim. Neyde? Şema gösteriminde. Pil potansiyelimiz bu kadar mı? Neydi olayımız? Biliyorsun ki formülümüz vardı. E eşittir biliyorsun ki E0 eksi demiştik. 0.0592 bölü N çarpı log Q. Evet, bunu böyle yazdık. Ama burada E0 zaten 0 değil mi? Neden? Çünkü aynı madde hem yükseltgeniyor hem indirgeniyor. Zaten standart koşullar değil, 0 bu. Ne olur bu durumda? Eksi diyeceğiz. 0.0592 bölü N'imiz zaten 2 elektron, 2 diyeceğiz. Peki log nedir? Log zaten şimdi burada hani biliyorsun ki log Q. Q nedir? Q hatırlarsan anot bölü katot. Anotun derişimi ne kadarmış? Anotun derişimi 0.01 molar. Katotun derişimi de 1 molar zaten. Bu durumda 10 üzeri eksi 2 geliyor bak görüyorsun ki. 10 üzeri eksi 2'nin logaritması gelecek. 10 üzeri eksi 2'nin logaritması zaten biliyorsun ki eksi 2. Eksi 2 bak şunları götürür zaten, artı yapar. Dolayısıyla burada 0.0592 volt geldi, doğru. Dış devrede elektronlar ne yapıyordu zaten biliyorsun ki? Birinci kaptan ikinci kaba mı? Hayır. Anottan katota, yani ikinci kaptan birinci kaba, yani şu çubuktan çıkan elektronlar iletken tel vasıtasıyla bu çözeltiye akacak. O yüzden bu ifademiz hatalı. İki kaptaki derişimler eşit olunca pil durur. Zaten tanım bu. Derişimler eşitlenince pil duruyordu. Evet, bu da doğru gelir. Hangisi yanlış? D şıkkı olduğu için D'yi işaretliyorum. Diğer bir sorumdayım. Bak ne yapmışız? Kurşun elektrotlar daldırmışız iki tarafa da. Süper. Evet. Buna göre bak bu pilin çalışabilmesi için hangisi tek başına yapılmalıdır? Bak görüyorsun ki burada da 1 molarlık kurşun artı 2, burada da 1 molarlık kurşun artı 2. Ne yapacağız? Ya şu kurşunu değiştireceğiz ya da derişimlerini değiştireceğiz. Atıyorum kurşun yerine başka bir elektrot koysak çalışır. Ya da burada ne yaparız? Derişimlerini değiştirebiliriz. Şimdi diyor ki kurşunun diyor yüzey alanını, yüzey gerilimini artırmak. Hayır. Hiçbir şey olmaz. Yani yüzey gerilimi pil potansiyelini etkilemez. Pil çalışmıyorsa gene çalışmamaya devam eder. Evet, yüzey gerilimi de demek şu demek. Yani daha kalın bir kurşun falan koymak. O onu değiştiremeyecek. Evet, o yüzden bu ifade olmaz. Birinci kaba arı su eklemek. Evet bak sen buraya su ilavesi yaparsan ne yaparsın? Hacmi artırırsın. Zaten M eşittir N bölü V. Hacmi artırırsan otomatikmen bu çözeltideki kurşun artı iyonları derişimini azaltmış olursun. O zaman burası anot olur. Diğer tarafta otomatikmen katot olur. Dolayısıyla bu pil çalışır. Peki ikinci kaba sodyum sülfür ilavesi yapmak diyor. Nasıl anlayacağız? Bak şimdi sodyum sülfür dediğimiz şey aslında nedir? Sodyum artı 1 iyonlarıyla beraber sülfür eksi 2 iyonlarıdır. Yani buraya sülfür eksi 2 iyonları geliyor. Nereye geliyor? Kurşun artı 2 iyonları içeren çözeltiye. Kurşun artı 2 varken buraya sen sülfür eksi 2 ilavesi yapınca otomatikman burada PbS katısı oluşur ve dolayısıyla çözeltide bulunan Pb artı 2 iyonları derişimi azalır.
Bu durumda buranın derişimi artık 1 molar olmaz. Daha küçük olur ve burası artık anot olur. Otomatikman burası da katot olur. Dolayısıyla bu pil çalışır. Cevap da 2-3 yani D'dir diyoruz. Bir soruda ne yapalım? Soru bankamızdan seçelim tabii ki sizler için. Görüyorsun ki sol tarafta çinko var, sağ tarafta da çinko var ve derişimleri de şu an aynı. Derişim pili olmaya aday ama pil çalışmıyor gene görüyorsun ki. Buna göre acaba hangileri doğrudur demiş. Şimdi başlangıç hücre potansiyeli sıfırdır. Şu anda bu zaten değişmez. Yani pil çalışmaz. Neden? Aynı elektrotları kullanıyoruz ve çözeltilerin derişimleri de aynı. Yani bu pilin çalışma ihtimali şu an yok. Evet, o yüzden doğru. Pil potansiyeli sıfır. Şimdi birinci kaptaki çözeltinin yarısı boşaltılırsa tuz köprüsündeki anyonlar ikinci kaba göç eder. Şimdi yarısını boşaltıyorsun ya çözeltinin derişimi. Gene 0,1 molar olur. 0,1 molar, yani birinci kap demiş gerçi ama fark etmez. 0,1 molarlık çözeltimiz 100 mililitre olur. Yani ne yapıyorsun? Bir miktar sıvı gider ama sıvı içerisinde çözünen maddelerin molleri de gittiği için derişim aynı kalır. O yüzden pil çalışmamaya devam eder. Pil çalışmadığı için anyonlar biliyorsun ki anota giderdi. O yüzden anotun olduğu yer olmadığı için bu ifademizde yanlış oluyor yani. Peki ikinci kaba saf su eklersek bak sadece su ilavesi yapıyoruz. Su ilavesi yaparsak hacmi artar. M eşittir N bölü V. Su ilavesi yaptık, hacim arttı ve derişimi azaldı. Kimin derişimi azaldı? Çinko artı 2 iyonları derişimi azaldı. Otomatikmen burası artık ne oldu? Derişim azaldığı için anot oldu. Diğer tarafta katot olur zaten. O yüzden ne olur? Burada birinci kap anot olduğu için burada elektron verecek ve elektron verince bu çubuğumuz aşınacak. Hatta burada tuz köprüsündeki anyonlar buraya gidecek. Yani anyon dediğimiz şey burada nitrat eksi 1 iyonları biliyorsun ki. Katyon dediğimiz şey de potasyum artı 1 katyonları. O da diğer tarafa gitmesi lazım gibi bu yorumları yapabiliriz. O yüzden bu doğru geliyor yani. Aşınır ikinci kapta çünkü anot olduğu için. Hangisi doğru geldi? Yalnız 3 yani C şıkkımız doğru geldi deriz. Evet şimdi evet günün iki tane videosunu paylaştıktan sonra gençler dün de zaten biz ne yaptık? Piller üzerine konuşmuştuk. Bugün de konuştuk. Bak 4 tane videonun sonucunda 3 tane testimiz var. Test 59, test 60, test 61. Yani sayfa 122 ile 127 arasını yapalım arkadaşlar. Çözemedikleriniz de olabilir ama zaten büyük bir çoğunluğu çözersiniz de. Yani çözemediklerinizi hemen zaten kare kodu okutarak izliyorsunuz ve olayı anlıyorsunuz. Ben buradayım zaten, çözümlerde de buradayım. Yani görüyorsunuz elimden geldiğini yapmak istiyorum sizler için. Çünkü fullemenizi istiyorum gençler. Kimya sizin için artık problem olmasın. Bak 12 sınıf konularında bayağı bir ilerliyoruz artık yavaş yavaş. Evet artık böyle branş denemelerinde geçebilirsiniz gençler. Böyle ben artık bir organik kimya kaldı gibi, bir de elektroliz kısmı kaldı. Hani böyle baktığınız zaman aslında organik kimyadan da az çok anlamışsanız, biraz bilginiz varsa böyle AYT kimya branş denemeleri de çözebilirsiniz bence. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşürüz.